Solidworks 2015 ile birlikte gelen arayüz yeniliklerine hep birlikte göz atalım. Bildiğiniz üzere 2014 versiyonla birlikte gelen görüntü seçicisi özelliği sayesinde görünüşler arasında hızlıca geçiş yapabiliyoruz. 2015 versiyonda gelen yenilik sayesinde ise bu görünüşlere geçiş yapmadan önce ön izlemelerini sağ tarafta rahatlıkla inceleyebilmemiz. Yine 2015 versiyonunda gelen güzel bir özellik, montajlarda gizli olan parçaların görünür hale getirmeden üzerlerine bir kez tıklamak suretiyle ön izlemelerini inceleyebilmek. Bu da yine bize gereksiz zaman kayıplarının önüne geçecek güzel bir özellik. 2015 versiyonunda eğer montajda kullanmış olduğumuz bir montaj ilişkisi varsa bunun üzerine sağ tuş yaparak rahatlıkla bu montaj ilişkisinin kullanıldığı parçaların dışında kalan parçaları izole edebiliyoruz. Burada oluşturmuş olduğumuz görünüşü istediğimiz gibi kaydedip daha sonra bu görüntünün özelliklerine ulaşarak bu görüntü tipi aktif değilken montaja yeni eklenen parçaları otomatik olarak gizletebiliyoruz. Solidworks 2015 ile birlikte gelen güzel bir özellik, montaj ortamında herhangi bir parçanın üzerine bildiğiniz üzere daha önceden istediğimiz gibi sağ tuş yaparak parçayı aç diyebiliyorduk. Yalnız bu parçayı açtığımızda en son kaydedilmiş görüntü tipiyle geleceği için montajdaki görüntü oryantasyonunu kaybetmiş oluyorduk. Yine yeni gelen güzel bir özellik sayesinde montajda bulunduğu konumda parçayı arka planda rahatlıkla açabiliyorum. Bildiğiniz üzere bazen SolidWorks'te seçimleri yapmak çok dikkat gerektiren bir işlem olabiliyor. Örneğin şu anda benim yapmış olduğum gibi yanlış bir seçim yaptığımda ya da yanlışlıkla birkaç elemanın seçimini tamamlayıp boşluğa tıkladığımızda daha öncesinde seçmiş olduğumuz bütün elemanları kaybedebiliyorduk ve tekrar tekrar bu seçim işlemlerini yapmak zorunda kalıyorduk. Solidworks 2015 ile birlikte gelen yeni bir özellik sayesinde önceki seçimleri rahatlıkla tekrar seçili hale getirebiliyorum. Solidworks 2015 ile birlikte gelen yeni bir özellik sayesinde artık görmüş olduğunuz gibi küçük alanlı yüzeylerin seçimini de rahatlıkla gerçekleştirebiliyoruz. Bunun için parçaya gereğinden fazla yaklaşmaya gerek yok. Uzak bir noktadan da mouse'u ilgili bölgeye yaklaştırmam yeterli. Gördüğünüz gibi rahatlıkla ilgili yüzeyleri çok rahat bir şekilde seçebildim.
Yine SolidWorks Composer kullanıcılarının çok yakından tanıdığı bir özellik SolidWorks 2015'te de bizleri karşılıyor. Artık istediğim elemanları seçimini yaptıktan sonra bu seçimleri kaydedebiliyorum ve daha sonrasında gördüğünüz gibi unsur ağacından bunlara erişerek tekrar tekrar ilgili komut veya alanlarda kullanabiliyorum. SolidWorks 2015'te gelen yeni bir özellik sayesinde artık görmüş olduğunuz menüye, grafik alanı menüsüne istediğim komutları rahatlıkla ekleyip çıkartabiliyorum. Yine bu da 2015'te gelen güzel bir özellik. Burayı istediğim gibi kişiselleştirebiliyorum. SolidWorks 2015'te gelen Toolbox'taki bazı yeniliklere bakalım. Hazır parça kütüphanesi de bulunan parçalar, bildiğiniz üzere unsur ağacında ve bazı durumlarda malzeme listelerinde istemediğimiz isim ve adlarla karşımıza gelebiliyordu. Yine bunun önüne geçen güzel bir özellik SolidWorks 2015'te karşımıza geliyor. Burada görmüş olduğunuz gibi örnek bir civataya ait konfigürasyon ismi beni karşılıyor. Bunların ayarını çok rahat bir şekilde artık bir iki klikle gerçekleştirebiliyorum. İlgili alanda bulunan görüntü özellikleri seçeneği sayesinde artık unsur ağacında ve malzeme listelerinde bu parçaların nasıl görünmesini istiyorsam ilgili alandan seçimini rahatlıkla tamamlayabiliyorum. Şimdi örnek olarak hemen bir iki parça ekleyelim montajımıza. Ve komuttan çıkalım. İlgili parçaları ekledikten sonra hemen montaj içerisinde malzeme listesini oluşturursak gördüğünüz gibi direkt olarak parça numarasını ilgili alana yazdırabildik.